iki bin dokuz Şubat. Daha ben baş danışmanım. Ama niye Erdoğan one minute dediğinde büyük bir heyecan uyandırdı? Çünkü bütün o ve Batı da buna tepki gösteremedi. Çünkü ondan bir yıl önce, dokuz ay önce Suriye ile İsrail arasında barış görüşmeleri yapan Erdoğan bu. Efendim, e, Mıs-, Irak'ta e, Sünnilerle Şiileri bir araya getiren ve perde gerisinde çarpışan Sünni gruplarla Amerikalıları buluşturup da Orta Irak'ın bir an önce istikrara kavuşmasını isteyen bir Türkiye var. Bütün o resim içinde kimse Erdoğan'ın salt böyle ideolojik bir tepki verdiğini, gaza getirdiğini falan düşünmedi. Haysiyetli bir tepkiydi. O salondan çıktığında özellikle de te-, e, e, buradan e, bugün Erdoğan'ın Sisi ile verdiği resimden mahzun olan bütün o kitlelere sesleniyorum. O salondan çıktığında Erdoğan da bilir. Herkesin yüzü düşüktü. Yanına gittim, Sayın Başbakanım dedim. Daha baş danışmanım. Bugün siz onurlu bir ses yükselttiniz. Türkiye'de herkes Erdoğan'a Türkiye ne bedel ödettirilecek derken ben o sırada Şimon Peres'in danışmanıyla yürüttüğüm bir diplomasiyle Şimon Peres'e benim telefonumdan özür dilettim. İşte bu normalleşmedir. Ama özür dileyen taraf İsrail tarafıydı. Özür dileyen taraf Türkiye tarafı değildi. Eğer o gün o salonda olanlar bilirler bunu, o diplomasinin içinde olanlar. Cep telefonumdan yürüttüğüm diplomasiyle Şimon Peres'i görüştürmek talebinde bulundurttum ve Şimon Peres helikoptere binerken Davos'tan benim telefonumdan Ali Sayın Babacan o zaman Dışişleri Bakanı, o da şahittir. Sayın Erdoğan'a özür dilettim. Tercümeyi de ben yaptım.